Arkadaşlar e, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. E, bu videomda size pitchbend arızalarından bir tanesi olan e, aşırı derecede ses kaymasını anlatacağım. Mesela arkadaşlar diyelim kullanıyoruz mesela böyle. Böyle aşırı bir derecede böyle, yani bu şekilde aşırı bir derecede eğer pigmentiniz e, kayma yapıyorsa kalibrasyon deneyin. Kalibrasyon muhtemelen çözüm olmayacaktır. Ya pigment kalibrasyonunu yapın. Onun yapılışı nasıl yapılacağına ait e, dair e, bir video olması lazım kanalımda. Bilmeyenler oradan e, izleyebilir, bakabilir, yapabilir. Eğer pigment kalibrasyon dediğim gibi fayda etmeyecektir. Fayda etmeyecek arkadaşlar. Etmezse düzeltiyorum. Bu pigment e, içerisindeki kömür, işte e, yay, pot ne varsa işte artık e, diğer ıvır zıvırları arkadaşlar bunların elden geçmesi gerekiyor. Yayı, potu neyi değişecekse artık ya da komple değişmesi gerekiyor. Çünkü e, bu arıza hani e, düzelebilecek e, yazılımsal donanımsal olarak hani bir düzelecek bir şey değil. Tamamen e, parça tedarikiyle çözümünüze e, ulaşabileceğiniz bir durum yani. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar.